Yılın bu aylarına gelince bana bir şeyler oluyor. Yarınlar yokmuşçasına alışveriş yapma isteği doğuyor. Hani bu nasıl bir şey biliyor musunuz? 11 ay boyunca yapmak istemediğiniz alışverişi bu ayda yapasınız geliyor. 11 ay boyunca yırtık çorapları bile dikiyorum. Ekim ve Kasım'da aman at gitsin yenisini alalım moduna giriyorum. Her sene bu indirim tuzağına düşmeyeceğim diyorum. Ama Ekim'in ortasından beri bütün alışveriş uygulamalarında sepet yapıyorum. Harika Pazartesi, Çılgın Salı, Efsane Çarşamba, Unutulmaz Perşembe ve Muhteşem Cuma. Şaka gibi ama bütün hepsine kanıyorum. Ama bakın bazen gerçekten çok güzel indirimler oluyor. Ama buradaki mevzu ihtiyaç. Ve bence en önemlisi de aldığım şey beni ne kadar mutlu edecek, ne kadar süre kullanabileceğim ve gerçekten ihtiyacım var mı? Bu konuda biraz aydınlandım ve şimdi bir karar aldım. O yüzden de size bu videoyu çekiyorum. İhtiyacım olan şeylerin bir listesini hazırlayacağım ve gerçekten indirim olduğu anda alacağım. Çünkü indirimde diye aldığım her şey maalesef ihtiyacım olan şeyler değil. Ben yanılıyor olamam. Yorumlarınızı bekliyorum. Siz de benim gibi düşünüyor musunuz? Şu Kasım indirimlerinde gerçekten bilinçli bir şekilde alışveriş yapmak istiyorum. Bu arada market alışverişimi biraz azalttım. Hatta baya baya azalttım. Sizden inanılmaz güzel mesajlar geldi. Benimle birlikte aydınlanan çok insan oldu. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.